Çıtırtıyı versene bir daha.
Eski erkek arkadaşım. <laughs>
İnsanları darlıyor.
TikTok. Cooking.
Neyse ya.
Yeter.
Neyse hadi.
Hadi çalışma.
Aa.
Daha kokteyl içeceğiz. Hadi hadi yeter yeter.
Twitter'dan gelirler. Gavatlığı görüyor musunuz? Gavatlığı.
YouTube. Insta'ya story. Kolay değil.
Ha. Ha. Müthiş bir tat bu arada.
Ne kadar zor olduğunun farkında mısınız?
Kolye takıldı, ne diyorsun? Yepyeni bir video hoş geldin dostum. Bugün biz Melike ile çok güzel bir plan yaptık. Sabahtan güzel bir cadde yürüyüşü, sonra güzel bir çimlere uzanma. Ondan sonra da akşama doğru Suadiye Brew'a gideriz diye konuştuk. Şimdi de ben çantamı hazırladım. Yola çıkacağım. Onun öncesinde ufak bir baskıcı işim var. Oraya uğrayacağım. Halledeceğiz. Size yanıma aldığım şeyleri göstereceğim. J B L, One Book, bir tane pike, aşağıda paket var. Cargo. Belki üşürüm diye pantolonla kapşonlu aldım. Bir de bilgisayarım var. Yolumuz açık olsun. Abi bu arada bir tık rüzgar var. Hava sanki pek sahil havası değilmiş ama bakalım neler yaşayacağız. Bak orada kim var? Kim var? Başka birini çekiyor olsam ya. Hiç, hiç komik olmaz. Aman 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 Allah'ım. Bu gözler kalbin aynası galiba.
He was a scary boy, sexy as any boy. Not for her. This is what is worth. He was a state boy, she's sexy and a boy. Good enough for her. His guitar, this is what it worth.
Bu bitmeyecek galiba. İnşallah bütün gün böyle devam etmez. Sarmaz yani.
Rossmann'dan bir şeyler alacağım. Saçlarımın durumu peki?
Sen bir şey diyeceğim, harbiden iki bin iki Avril gibisin.
Onu da dinliyordum zaten. Ay bunu su çantana koyabilir miyim?
Aşkım koyamazsın, sırtımda.
Laptopum çok ağır. Laptopum çok ağır.
Sırtımda bavul taşıyorum şu anda.
Laptopum ben ama böyle yanlış şey taşımak çok zor. Aşkım lütfen.
Melike Hanım, karar veremediniz mi?
Geçen biri bunu önermiş yorumda. O yüzden bunu kullanacağım. Bunu deneyeceğim bu sefer.
Süpermiş. Biraz daha kısık sesle konuşsana aşkım, duyulmuyor zaten. Bu ne?
Bilmiyorum, simli ve pembe olduğu için alacağım ama.
Hani sadece simli ve pembe olması yetti.
Ben. Bunlar hemen bozuluyor ama ya. Eskiden alırdım, iki gün kullanıyorsun bozuluyor sonra. Şu çok öneriliyor, asla terletmiyor diye. Alacağım ve deneyeceğim sizin için.
Evet. Hadi bakalım.
Tamamen eksik gidermeye yönelik bir alışveriş. Şunlar yok bende. O yüzden aldım. Şu indirimdeydi, diyorlar ki kıvırcık saçı bununla taramak lazım. Deneyeceğiz.
Hadi.
Bu simli ve
Branding.
bunu size önerdiniz ama denemek de istiyordum Creamco'nun şeyi. Creamco.
Bunlar tırnak mı?
Ee, <laughs> bu da şey, yüz serumu, böyle patlatıp yüzüne sürüyorsun.
Hadi.
Bir de Yağız'ın aldığı.
Bir de bak, hazır mısın? Ee. Dudaklarımız çatlamasın abi. Az önce Melike kasada işlem yaparken ben de çay reyonunun orada böyle yürüyordum. Çaylara bakıyorum falan. Reyonun bittiği yerde diğer reyon başlıyor. Orada yaşlı bir kadın böyle geliyordu bak. Biz kadınla böyle birbirimize denk geldik.
Kedinin tipe bakın. Pis pis. Aslana benziyor bu arada suratı. Pis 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 pis.
Bana bak.
Bir çekeydim seni ne olur.
Çektin çekmedin mi aşkım? Boyum vardı. Deminden beri kedi taklidi yapacağım. Şurada iki şaka yapalım dedik. Bana döner diye kamera böyle duruyorum bak. Böyle duruyorum ya. Boynum tutuldu ya. Saatlerce pisi pisi pisi.
Sana arkam.
Aslana benziyor. Pisi pisi pisi.
Bir şey konuşuyorum.
Aa o da geldi. Boynum tutuldu. Merhaba.
Sen nereden çıktın?
Merhaba.
Kardeşler mi?
Abi burada ne güzel hayvanlar var. Baksana orada da hayvanlar var.
Kediyle kedi kardeş mi?
Ne oldu güzelim? Aa.
Güzelim değil mi?
<laughs> Dünyanın en mazlum köpeği de bizimle. Ne oldu kral?
İki tane salata var şu an. Önümüzde de yaklaşık bir dört beş kişi var.
Hayırlısı. Abi bak benim korkular. Şunu kimse almasın. Onu ben yiyeyim. Bu arada dikkat etmediyseniz telifsiz bir müzik var. Ece Melike Can'dan. İşte. İşte orası. Orası ve o. Evet, kurulumumuzu yapıyoruz. Buraya bayrağı dikiyor.
Oo, çok rahatladım şu an.
Aşkım bu ses. Bizim oba. Bak oba.
Aşkım
Hadi sofrayı kur hadi. Soframızı kur. Bu da Oba Bey'i kardeşim. Tamam. Buradayız.
Isıtmışlar kız. Ya ben aslında bir ton şey alacaktım orada. Benim beynim durdu kasada. Görmeniz lazımdı. Kartı verdim gittim. Şifreye girmeden falan. Şimdi Kim Kardashian olacağım. Hazır mısınız? Kendimi nasıl? yüz liralık salatayla Kardashian sanıyorum.
Oo.
İzle. Böyle tek başımayken falan şöyle karıştırıyorum ben.
<laughs>
Böyle triplere giriyorum. Tam şey ya, iki bin on üç.
Öbür dünya. Aynen.
Gittiğim ilk Duman konseri Hasanpaşa Lisesi'ndeydi. Liselerde o zamanlar şenlikler oluyordu ve Duman falan geliyordu onlara. <laughs>
Lise ya.
Eski erkek arkadaşım <laughs>
Ee?
o zamanki erkek arkadaşımı dövmüştü. Bir de yetmezmiş gibi.
Beyler. Beyler. Şimdi gelir, gelir Twitter'dan gelirler. Gavatlığı görüyor musunuz? Gavatlığı.
Evet ya, üstünden on üç yıl geçtiği için rahatça <laughs> anlatabiliyorum. Salın bizi.
Ben sana anlatmayacaksın demedim mi lan?
<laughs>
Bak istediğinizi veriyorum. Ben sana, sen ne biçim, sen ne biçim konuşuyorsun lan?
Aa, vurma, vurma aşkım.
Sen ne...
Neyse aşk.
Kim Kardashian ya? Geldi.
Neyse ben bir yere kaybolmuştum. Bir arkadaşımı mı gördüm? Bütün çevrem oradaydı. O, öyle olur ya. Bizim zamanımız öyleydi. Hala öyle bilmiyorum da. Herkes oradaydı falan. Birini gördüm. Yanına gittim. Bir geldim. Erkek arkadaşım kan içinde. Çok sinirli.
No.
Ondan sonra ne oluyor falan dedim. Meğer onun arkadaşlarını da dövmüş. O zaman, o zaman çok üzülmüş ve ağlamıştım bu arada da. Şu an çok komik yani. Ne kadar saçmaymış. Şimdi ben geçen bir kitap okudum. Çok uzun zaman sonra ilk kez kitap okudum ve kitap çok hoşuma gitti. Böyle iyi geldi bana yani ruh, ruhen diyeyim. Kitap şu. Dedim ki ya da bunu oku. Sonra gittim bu adamın başka iki kitabını daha, daha aldım. Şimdi bir tane bunu okuyorum. Konularını hemen kısaca anlatayım mı size? Belki okumak istersiniz. Bu bir tane kız var, çok depresyonda, ölüyor, kütüphanede uyanıyor bir tane. Kendini öldürüyor yani, intihar ediyor.
Info açık.
Çok iyi kitapmış ya. Bu kitap ne ya böyle?
Neyse ondan sonra gidiyor bunu şey yapıyor. Kütüphanede işte şey bir sürü kitap var ve bu kitapların hepsi farklı ıı, seçimler yapsaydı yaşayacağı hayatları anlatıyor. Böyle evrenden evrene geziyor falan filan, bir şeyler fark ediyor bilmem ne bilmem ne, böyle bir şey.
İyiymiş bu arada.
Evet. Bu da bir tane adam var, bir hastalığı var, adam yaşlanmıyor. Çok yani mesela atıyorum kırk yılda bir yaş yaşlanıyor. Ve bir hastalığı var. Onu anlatıyor. Daha yeni başladım buna. Ee, böyle. Güzel. Bu adamın kitapları güzel. Okuyun. Gereksiz bir huzur var şu an. Bir tane osuruk böceği geldi Yağız'ın koluna kondu. Ben de yapamıyorum ha. Benim yani bu hayatta mas maalesef en garip olduğum konu bu. Ben böceklerle hiç hiç anlaşamıyorum. Onu orada gördüm ya, böyle bir kıllandım. Kalk, kalkalım bir mekana gidelim dedim. Şimdi gideceğiz. Biraz da çalışalım. Wi-Fi lazım. Öyle, hoşça kal deyin. Caddebostan sahile. Hoşça kal Caddebostan sahil.
Hoşça kal Caddebostan sahil. Kendine iyi bak. Sonunda geldik bu arada.
Zor bir yolculuktu.
Gerçekten o kadar uzun sürdü ki yürüme ve çok yorucuydu yani.
Zor. Ne?
Şu an burada oturduk, laptoplarımızı açtık.
Yarın normalde güzel bir etkinliğimiz vardı bizim. Ve ben bütün hafta boyunca hiçbir şey yemedim. Orada içebilmek için. Ama iptal oldu o etkinlik. O yüzden şimdi
Burada bu zinciri kırıyoruz. <laughs>
birazcık date günü yapalım dedik Yağız'la. Birazcık diyetten çıkacağız ama çok değil.
Hadi bakalım. O zaman sana canım.
Canım teşekkürler. Ben içmiyorum biliyorsun. Çarpıntı yapıyor.
Evet, Melike yine insanları darlıyor.
TikTok. Cooking. <laughs>
<laughs> Hocam şey diyeceğim.
Çok iyi duruyor bu arada. Yağız çalışmak istediği için şu an şey yapıyorum.
Ya hocam işimiz var bizim de ya.
Hayalet.
Yani yanlış mıyım?
Ama şaka mı bölüyorsun?
Yağız diye devam et.
Şu altında çalışamam artık. Yağız çalışmak istediği için laptopları açtık ama benim çok işim olmadığı için mecburen hayalet.
Ne yapıyorsun?
Laptop, işte WhatsApp. Yine şaka mı böldün? Hayalet se- Hayalet sevgilimin sözlerini yazıyorum. Üçüncüye söylemeye çalıştığım için artık hiçbir komiklik kalmadı.
Neyse ya.
Yeter.
Neyse hadi.
Hadi çalışma.
Aa, aa.
Daha kokteyl içeceğiz. Hadi hadi yeter yeter.
Hey yo, chillin' with my boy. O ne?
Fesleğenli.
Hadi.
<laughs>
Bu arada senin kokteylinin adı nedir Melike, söyler misin?
No dokuz. Benim uğurlu sayım bu arada dokuz.
Hmm.
Evet.
Ben de on numarayım.
Yarıldım.
Hanımı koparttık yine.
Alakasız.
Ulan yine iyiyim be. Aman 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 aman. Onlar ne ya böyle? <laughs> Aşkım mesaidesin. <laughs> Ne yakaladık?
TikTok, YouTube, Insta'ya story. Kolay değil.
Ha ha.
<laughs>
Aynen öyle abi. Ne bir oturup biz yemek yiyebiliyor muyuz sanıyorsunuz? Bir on beş dakika başındayız böyle çat çat fotoğraf, video, story derken yemek soğumuş.
İnsanların en sinir olduğu muhabbet.
Ya.
Influencer'ların hayatı ne kadar zor biliyor musunuz siz?
<laughs> Orada kokteylini yudumluyor ama bak.
Ne kadar zor olduğunun farkında mısınız? Sabah maniküre gittim ben.
Burada güzel bir Sezar salata var tavuklu. Burada da dağ kekikli tavuk var. Melike şu an... <laughs> Abi biz iyi değiliz, bir yiyelim. Öyle görüşelim, bay bay.
Bir şey bir
Aa, neler neler ya. Şuna bakar mısınız?
Lavantaya bit gelmez bu arada, böyle bir bilgi bilir misiniz? İkinci sınıftayken benim ilkokul hocamız hep kolonya sürerdi böyle ensemize ensemize lavanta kolonyası. Bit gelmesin. <laughs> Killing the vibe.
Killing the vibe, you know?
<laughs>
Oo. Müthiş bir tat bu arada.
Foto da çekelim.
Oo, bu ne?
Değil mi? Bayağı iyi.
Gerçekten.
Dondurma gibi tadı. Influencerlık kolay ha.
<laughs> Üfle üfle yazı geri gelsin. <laughs> Bu işi yapmak için.
Buzdaki buz yazısı çıksın diye.
<laughs> Aynen öyle. Ne? Nasıl yani? Nasıl yani?
Evet. Camı çıkaracağız. Çıkartalım mı? Bugün böyle mi dursun?
Bu neymiş ya?
Olabilir yani yarın için.
Ne ya bu?
Şey mi diyorsun, günlük mü tutalım diyorsun?
Aman hocam, aman hocam, aman hocam.
Ya açılışta problem yok. Açılışta tabii ki de getirebiliriz.
Bu işleri iyi biliyor.
Sunumlanacak herhalde bu.
Hatta benim burası olmadan önce
Tabii geliyor, bir şeyler geliyor.
on üç kişi var. Yani biz onu düşeceğiz.
Yedi kişi.
bak mesela sekiz kişi geldi.
Kolye takıldı, ne diyorsun? Sıra sıra bekliyoruz bak burada.
Olmuyor işte ya.
Ne diyorsun ya?
Kaçınıyorum. <laughs> Niye böyle?
Ne diyorsun ya? Ama bugün cheat day değil mi?
Tabii tabii.
Bugün artık öyle oldu bile.
Artık günahı yok bazı şeylerin. Şimdi bir de video çekeceğim.
Kokteyli falan alıyor musun?
Öyle de çekeyim bir dakika.
Bir de influencerlık kolay diyorlar.
Nasıl olur böyle?
<laughs> Ulan haberiniz yok.
Siz görüyor musunuz bizim neler çektiğimizi?
Haberiniz yok.
Benim her zaman arabada diyorum bir de.
Yes.
Benim de her zaman oldu çünkü.
Kardeşim bak, diyetini geçmemiş.
Evet, unutmadım daha bir şey.
Anne sütü gibi, öyle söyleyeyim.
<laughs>
İnanılmaz.
Şefim ellerine kollarına sağlık.
Abartı.
Figürler ve silikon.
Çok mu iyi?
Bayağı iyi bu arada. Milföy'e nasıl gireceğimi hiç bilmiyorum. Ama bir aydır ben tatlı yemiyorum. Bak bir aydır. Şu birer lokmalar var ya, nasıl geldi bana anlatamam.
Çıtırtıyı versene bir daha.
Öyle.
Gece biraz daha bu şeyler güzel oldu.
Yumuşaklık bak.
Gündüz çok kötü gözüküyor.
Bana da koparıp versene bir tane.
Çok daha iyi. Ya çok böyle profesyonel bir makine.
Aşkım.
Evet dostlar. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Benim alık bakışlar.
<laughs> Video izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sanem de bizdeydi. Bakın.
Ben de buradayım, ben de.
Evet, o da burada, o da burada. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyor.
Yok mersi, çok sağ olun.
Benim benim en yakın arkadaşım.
Bir
Ya, oha
Bir tane
tane daha, biri daha var.
Şevval. İnanamıyorum.
Sakın unutmayın beğenmeyi.
O da burada.
Hiç.
Kendinize, kendinize çok iyi bakın.
Ah. Çok iyi bakıyorsunuz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.